Merhabalar arkadaşlar, ben Emir ve bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator ikide B M W X altı M modunu tanıtıyorum, tanıtacağım size bu, bugün. Mükemmel bir mod. Mükemmel. Ama frende çok kötü. Fren çok kötü yani. Frenini hiç beğenmedim ben. Çok hızlı gidiyor ama fren çok kötü. Fren yani. Çok güzel bir mod. Çok uğraşılmış. Yani kasıyor bende şu an ama mükemmel bir mod. Bakar mısınız? Oldu mu? Olmuş. Pardon, özür dilerim. Mükemmel bir mod. Freni çok kötü ama. Yani frenini hiç beğenmedim ben. Freni çok yavaş. Mesela frene basıyorum ben şu an. Zor yani. Çok kaza yaptım freninden dolayı. Bayağı güzel bir mod. Bir de yani böyle mesela diyelim geliyorsun böyle şey kaldırıma böyle bir çıkıyorum ben, takla atıyor iki üç tane. Bu araba o da çok kötü. Hiç basacağım ben. Gaza basacağım. Uf, kaydı kaydı, spin attı. Spin. Geldik o. Rahatım. Çok güzel bir mod. İçim hele hele çok güzel. Hele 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 çok güzel. Bakar mısınız şu içine falan? Bakar mısınız yani? Çok güzel yapmışlar. Ama biraz ortadaymış gibi hissediyorsun. Evet, E T S ikide tır, tırdan ay çarptım. Tırdan yani tır sürdürmekten bıktıysanız gelin bunu sürün ya. Gelin. Çok güzel bir mod. Ben çok beğendim mesela. Mükemmel. Bu nasıl bir mod, moddur ama ya. Yani bakış açısı. Çok güzel bir mod. Tıpatıp aynısını yapmışlar hakikaten de. Hop. Hadi Allah'ım ya. Bak. Biliyor musunuz? Maalesef. Maalesef. Frene bastım, falso aldı. Banana stil gidiyor. Frene basınca banana stil dönüyor yani, o kadar anlatabiliyor muyum? Mükemmel bir mod. Ben çok beğendim. Güzel yani. Tır sürmek istemiyorsanız alın bunu sürün yani, ne diyeyim. Çok da hızlı gidiyor. Tıkıt tıkıt falan yapıyor. O da çok, o bölüm de çok güzel.
Güzel bir motoru var. Tıkıt tıkıt, çok güzel o ses. Ee, vites yok galiba. Önden o araba, hızlı arabalar var ya, ondan yapmışlar. Ama yok ki bunda. Şey vites yok mu bunda ya? Ee, otomatik vites var. Ben öyle biliyorum. B M W X altı M'de öyle. Bayağı kastıran bir mod. Ben mesela on üç, on beş F P S alıyorum şu an. Hani çok zor oynayabiliyorum şu an. Hop hop hop. Kardeş. Bir durun, banana stil yapmak istemiyorum. Banana stil. Bakın banana stil gidecek şimdi. Gitmedi, yok. Sıkıntı yok. Yani çıldırtır bu araba ya sizi. Bayağı zor. Hadi gidelim. Let's, let's to drive B M W X altı. Ha? Hadi sürelim. Bunu arabayı süre, bu arabayı sürelim. Let's to drive B M W. Uf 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 uf. Geliyor mu la? Uf uf. Ama yuh. Uha. Uha, gördünüz mü beyler? Umurumda değil kaza yaptım. A- araba üstümden geçti be. Yuh. Yuh artık ya. <laughs> Hannover'a yolumuz. Hannover'a gidiyoruz. İşte bu kadar. Hannover, Hannover, Hannover. Ne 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 ne. Bak bir git sinek. Arkadaşlar dönecek mi? Dönecek mi? Cebelleşiyoruz. Basıyorum şu an. Bayağı güzel. Niye ben haritayı açtım ya? Burayı keseceğim arkadaşlar. Yani çok kastırıyor gerçekten de. Hannover'a kal gelmişiz zaten. Tamam. Hannover'a gelmişiz. Hannover'a gidiyoruz işte. Yeter artık ya. bir saat kırk beş dakika sonra görüşürüz beyler. <laughs> Arkadaşlar çok güzel mod ama hemen düşüyor yani. Yana böyle yana böyle düştüğümüzde böyle iki tekerlek üstüne çıkıyor böyle falan. Yani biraz böyle kalkıyor. Bir iki tekerlek. O yüzden ben beğenmedim fazla. Yaptır şunu ya.
Yapar mısın kardeş? Of, çok kasıyor. Arkadaşlar B M W X altı çok güzel. M çok güzel. Bunun X altısı da var. Onu da başka bir video koyabilirim. Hangisi? Bilmiyorum. Mükemmel, mükemmel ötesi. Mükemmel ötesi bir mod ama bazı sorunları var. Onları da kim yapar yani? Adamlar çok güzel yapmışlar ya, hacı. Hacı hacı. Scania he? Haydi. Uyuyalım. Scania galerisi keşfedildi. Fotoda çekineceğim ben bunu. Dur. Oha. Koyduk koyduk. Scania. Böyle bir şey olmaz. Vur vur, oraya da vur. Anasını satayım. Motor çok hızlı ya. Hızlanması falan. İvme. Bayağı iyi. Bir dakika. Yani bayağı güzel bir mod. Ben çok beğeniyorum. Bir şey fotoğrafta çekiniriz artık. Bir dakika arkadaşlar.
Aga.
Arkadaşlar Skype'ten Emin aradı, Emin aradı. Biz devam edelim.
Ne çekiyor değil mi?
B M W X altı M. Biraz dinleyelim.
Tamam, ben de kanal yap.
Tamam. Arkadaşlar video böyleydi. Böyle bir araba B M W X altı M. Dıştan bakınca içi içerisi beyaz, içten bakınca gene beyaz. Aa, ben şey görmüştüm ya bayağı.
Kaç basıyor?
Abi çok iyi basıyor ya, yüz yetmiş falan geçiyor. Mükemmel. iki yüz mü? Yuh. Ama kanka var ya bayağı güzel. Frenleri tutmuyor bile. <laughs> Bayağı güzel bir araba arkadaşlar. Bu videoyu da burada bit-, bitirelim. Mükemmel bir mod. Bir içine bakalım şöyle en son olarak.
Modlar gerçek.
Efsane ya bu mod. Mükemmel bir mod. Böyle arkası var. Böyle. Mükemmel bir mod.
Aga bir şey soracağım ben de. O Hız imleci hareket ediyor mu?
Ee, bilmiyorum.
İşler
Ha. Hız imleci mi? Bakalım. Evet, hareket ediyor.
Şahin'de etmiyor işte. Sonra bu yan aynalar çalışıyor mu?
Ne?
Yan aynalar çalışıyor mu yoksa simsiyah mı?
Yo, simsiyah değil.
Ya, çok güzel. Tamam.
Tamam. Ne simsiyah lan? Duyma, pek duymadım seni.
Yan aynalar var ya, arka aynalar çok simsiyah.
Arka yerler.
Hayır, yan ayna var yani.
Evet.
Arka onlar simsiyah bence.
Hayır.
Şahin'de hepsi şey yapıyor.
Şahin oğlum. Ne beklersin Şahin'den? Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Güzel bir ara, araba modu.
Altı beş E T S iki modları.
Eğer tır modunu sevmediyseniz, tır sürmek istemiyorsanız bunu sürün. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.